Masseter botoksu sonrası yüzde sarkma yapar gibi şeyler duydun. Gelin buna bir göz atalım. Öncelikle böyle bir şey olabiliyor mu? Küçük bir hasta grubunda evet, bizim başımıza böyle şeyler gelebiliyor. Kimlerde oluyor dersek, alt çenesi küçük, çok geniş masseter volümü olan ve cilt elastikiyeti bozulmuş kişilerde bazen böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Tabii bu uygulamada doğru hasta seçimi ve yüze bütünsel olarak yaklaşımların biraz daha ön plana çıktığı bir uygulama masseter botoksu. Biz böyle bir durum yaşanmasın diye zaten bu kişilerin elastikiyeti bozuk olduğu için sıvı yüz germe olarak adlandırılan biyostimülan ürünleri kombinasyonda kullanabiliyoruz. Yine masseteri yüzümüzü bir çadır gibi düşünürsek çadırımızın aslında burada bir direği şeklinde bir rol oynuyor. Biz bu yanlış olan yüzümüzü genişleten direği aslında kapatıp başka noktalardan gerek bazen dolgu uygulamalarıyla bazen de dediğimiz gibi biyostimülanlarla yüzümüzü destekleyerek uygulamaların bitmiş halinde aslında daha keskin, daha incelmiş yüz hatları ortaya çıkarıyoruz ve diş sıkmamızın da aslında önüne geçiyoruz. Bu videoyu izlediğimize göre masseter botoksu ilginizi çekiyor demektir. Merak ettikleriniz varsa bizlerle iletişime geçebilirsiniz.